A T V'nin iddialı dizisi Kuruluş Osman'da Osman Bey karakteriyle izleyici karşısına çıkan Burak Özçivit hem kariyeri hem özel hayatıyla sık sık adından söz ettirdi. Fahriye Evcen ile mutlu bir evlilik sürdüren oyuncu, oğulları Kerem ve Karan'ın kendisine olan benzerliğiyle de zaman zaman magazin gündeminde yer aldı. Sosyal medyada evde üç Burak Özçivit var esprileri yapılırken ünlü oyuncunun babasını görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Burak Özçivit ve babası Bülent Özçivit için çok benziyorlar, tıpatıp aynısı yorumları yapıldı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'da Osman Bey karakteriyle başrolü üstlenen Burak Özçivit iki bin on yedi yılında meslektaşı Fahriye Evcen'le evlendi. Ünlü çift iki bin on dokuz yılında da Karan adını verdikleri oğullarını kucaklarına alarak ilk kez anne baba olmanın heyecanını yaşadı. on sekiz Ocak iki bin yirmi üçte de oğulları Kerem'e kavuşan oyuncu çift dünya tatlısı evlatlarıyla sık sık adlarından söz ettirdi. Kerem Özçivit ve Karan Özçivit'in babaları Burak Özçivit'e olan benzerliği ise çok konuşuldu. Sosyal medyada evde üç Burak Özçivit var esprileri yapılırken ünlü oyuncunun babasını görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Burak Özçivit ve babası Bülent Özçivit için çok benziyorlar, tıpatıp aynısı yorumları yapıldı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.